Barajdakiler dikkatli olun. Bak sert vuracak. Oo, çok sert. Tekrar Akif. Atak döndü. Eren tuttu. Ramazan aldı. Önünde Mevlüt. Mevlüt geçit vermedi. Murat. Evet. İbrahim vurdu. Kaleci kurtardı. Şu an Murat çalım yaptı ama Murat aldı, vurdu. Ramazan da şu an evet mücadelede. Yaşar mı Ramazan mı bakıyoruz. Yaşar aldı. Tekrardan gol. Evet. Tunan. Evet Murat uzattı. Yaşar uzattı. İkinci kısımdayız. Maçın hala skor 1-1, 29 santigrat derece hava sıcaklığı gayet güzel. Maç yapmaya müsait. Evet. Dengeli maç ve harika bir gol. Atan Murat, tebrik ediyorum. Vurdu ve gol oldu. Mavi takım 2-1 önde. Tebrikler. Evet, Murat tekrar aldı. Evet, Çağrı, Yaşar, Murat. Yavaş. Yavaş, sakin beyler. Eren. Şu an Mustafa.
Faul yapın, faul!
Hayır, faul yok. Bak sarı da var, kırmızı da var ona göre. Oo, harika bir gol. Sürpriz bir gol. 2'ye 2, 4, 6, 7 arkadaşlar. Ve skor 2-2. Mavi takım hemen cevap verdi. Dengeli bir maç, güzel bir maç, hareketli bir maç oluyor şu an.
Evet, uzun vuracak Mustafa. Çok güzel. Tekrar Akif.
Çok çalıma giriyor Akif.
Oo, çok sert.
Bırakıyorlar mı?
Reis ne taraftasın?
Mahvetti altılar bizi.
Çabuk çıktınız.
Mola verdik.
Tamam. Oo. Evet Yusuf.
Ya abi malsın Yusuf ya.
Alperen. Evet, Alperen Safa mücadelesi ve korner. Tekrarlıyoruz. Tamam. Kaleci uçtu Panter. Tekrar. Evet, güzel. Adem uzattı. Evet. Ferhat Hoca. <laughs>
Hocam ben Ferhat Hoca'ya koltuğumdan giremem ki. Çıksın en iyisi.
O defansla.
Hocam karşıda karı gibi ki. Bekle bir dakika. Ramazan sizde kaç kişi var? 1,
Şu an bir mola verildi. Bu taraf, şu tarafa gol atacaksın Ferhat Hoca.
Her taraftan Amerikan. 10 milyon euroya transfer oldum mavi atletlere.
Topa girmekten korkuyorum ya.
Evet. Şu an mola veriyoruz. Gençler
Geldim ileri vur lan.
bayağı bir terlemişler.
Karşı rakibin hepsinde vücut yok ya. Omuz atsan yere yapıyor.
Evet, su molası. Bura. Oğlum orada oynayın işte. Niye ara verdiniz? Ferhat Hoca oynuyor. Yorulmuş mu? Tamam, şimdi ayarlayalım. Ne oldu? Hadi maç başlıyor gençler. Hadi oğlum. Tamam, gerek yok, öyle giysin ya.
Adam sarı kırmızı giymiş ne?
Hadi gençler, var mı dışarıda olan? Hadi. Evet. Zaman aleyhimize işliyor beyler. Evet. Her 15 dakikada sıcaklık bir derece artıyor. Hadi gençler. Hadi oğlum.
Gerisindesin, yapıştır yeri kaleye ya. Kaleci zaten
Hadi gençler.
Uyanık ol hadi.
Hızlı. Hadi oğlum.
Mevlüt. Alsana al onu.
Evet, güzel. Evet. O harika.
Evet. Mustafa vurdu. Gol. Harika bir gol. Mükemmel bir gol. Sakin. Gençler kaç kişisiniz siz? 5 mi? Beşinci nerede? Tamam size takılın orada ya. Sizin adam yok. Siz kendi aranızda oynayacaksınız. Oğlum sen de... Oğlum adam adam niye sen getirmedin şeyini? Adamlarını. Oğlum 3-3 yaparsınız dedim ya ben orada. Evet. Çağrı. Ferhat Hoca. Korner.